Oğlum o ne lan?
Allah o ne lan?
Baygın o.
Git basıyorum.
Sait abi kaskıma bak. Tepemize çıkıyor adamlar. Sait abi her yere sumak at bence. Tek buraya değil.
Allah bana kar doksan sekiz de atıyor. Ya kardeşim her yerde adam var ya.
Bir baygın abi bu ekip.
Oyna.
Nerede?
Abi şimdi lan helal.
Bir git basayım lan, durun artık, gelmeyin.
Lan basmıyor lan oyun. Ha vurdular onu. İki bekli kaldı. Helal, son bir önümde şurada.
Watch out!
Koşacak.
Ne? Ne?
Yandı mı? Ha, çok açık oynuyor.
Tak tak. Oğlum bak. Bak.